Selam, Nalan Hoca'dan İnciler podcast'imize hoş geldin. Joseph Campbell'ın Kahramanın Yolculuğu kitabını duymuş muydun? Tüm film senaryolarında da kullanılan kahramanın bir davet alıp yola çıkmasını anlatan şahane bir kitap. Her birimiz dünya üzerinde kendi senaryomuzun kahramanı olduğumuza göre zaman zaman yolda rehberlikler ve kolaylaştırıcılara da ihtiyaç duymamız, bazı araçlardan ve prensiplerden faydalanmamız yolu eğlenceli hale getiriyor. Nalan Kahraman da beni Human Design ile tanıştıran rehberim. Kahraman ismi gibi yine kendi yolculuğunda deneyimleri, gözlemleri ve birçok tasarımı incelerken tespit ettiği analiz ve sentezleri, kaleme aldığı ve biz öğrencilerine aktardıklarından paylaşımlar yapıyor olacağım bu podcastlerde. İsmim Serap. Hocamızın kendi bakış açısı ve yorumlarıyla ortaya çıkan bu podcast serimizin amacı kendi yaşamımıza ve gezegenimize katkı ve şifa olmasını temenniden ibarettir. Bu yolculukta gözlemlerini ve öğrendiklerini eğlence ve mizaha dönüştürüp idrak ile keşif akışına izin vermeye gönüllüysen haydi başlayalım.